Uy, tekmeliyor mu? Ee? Cık. Tahir arıyor. Efes Tahir. Evde misin? Hı evdeyim. İyi, ben şimdi okula gidiyorum, Yiğit'i alacağım. Tamam. Sonra da senle çarşıda buluşalım. Neden? Sana kıyafet falan alırız, Yiğit'e de. Sizi akşam güzel bir yere götüreceğim. Tahir, şimdi nereden çıktı bu? Hem ne gerek var? Ne diye, ne oldu? Akşam sizi yemeğe götüreceğim. Elbise falan alın diyor. <laughs> Yengem kapa, haydi kapa. Abla ne etti Ya herife alışverişe çıkalım diye. Hatun'a devremedi. Anlatsam kimse inanmaz. Yürü Eltucuğum, yürü. Alışveriş piri olarak sağ yol gösterin. E, Asya ablacığım, Saniye Hanım tansiyonu? Ya tansiyon bu. çıkardı, da iner de yani. Ha şimdi yatay. seni de beni de gömer sanki, bilmiyor musun? Hadi. Fatih, yanga sağ ne oldu? Yok bir şey yenge. Yengem, ananın tansiyonu hoplamış da... ...şimdi yatay, ara sıra göz kulak ol, tamam mı? Tamam yenge. O yok bir şey de konuşacak sonra. Neyse hadi daha kuaföre gideceğiz. <laughs> hadi. Hadi, hadi, hadi. Ha <laughs> buradan yürü yukarı gel sesume sesume ha buradan yukarı gel sesume sesume bakalım uyacak mı nefesun nefesume bakalım uyacak mı nefesun nefesume ayağımda çoraplar yeşile mi çalayım ayağımda çoraplar yeşile mi çalayım düşeceğim belaya eğer senden Gece dolayı Dere akayi dere iki kıyı bulanık Dere akayi dere iki kıyı bulanık bu dünya oldu bana hem ışık hem karanlık. Bu dünya oldu bana hem ışık hem karanlık. Bizim yayla yolundan aksın tınarlar aksın. Bizim yayla yolundan aksın tınarlar aksın. Bu şaklar geçsin hele sevdum bana kalsın. Bu şaklar geçsin hele sevdum bana kalsın. yayladan doğar Ayderun Ayşi. Boğaz yayladan doğar Ayderun Ayşi. Sevdum i alanın sallanmasın beşüi. Sevdum i alanın sallanmasın beşüi. Esti bir deli rüzgar geldi kırdı dalımı. <laughs> Esti bir deli rüzgar geldi kırdı dalımı. bu perişan halumi kimlere anlatayım bu perişan halumi kimlere anlatayım bu perişan ATV YouTube kanalına abone olun hiçbir şeyi kaçırmayın